Fakir, Huggy Wuggy ve Zengin Blue evlat edinilseydi ne olurdu? Mutlu yıllar. Vay, çok tatlı. Tatlı zamanı. Aa, pasta. Ne dileyeceğini düşündün mü? En iyi arkadaşımın olmasını diliyorum. Nefis görünüyor. Anne, ben de doğum günü pastası ve Blue oyuncağı alabilir miyim? Ah, bingo. Mavi canavar. Mia, sana bir şey buldum. Doğum günün kutlu olsun. Bir dilek tut. Mucize olmasını diliyorum. Bu harika gün için teşekkürler anne. Meg'in Kraliyet Hastanesi'ne hoş geldin. Seninle ilgileneyim. Önce steteskopumla dinlemem gerek. Ah, ben bununla dans bile edebilirim. Ve sen de şarkı kaydedebilirsin. Havalı ritmimizi tıp tarihini altın harflerle kazıyorum. Müzik zevki benim kanımda var. Peki, gerçek doktorlar bundan sonra ne yapıyor? Doğru, filmlere bakılırsa hastanın dizine yumruk atılması gerek. Otur, reflekslerini test edeyim. Bana güvenebilirsin. Hay aksi, umarım acımamıştır. En azından reflekslerini iyi. Ne görüyorsun? Ne yazdığını okuyabilir misin? Oki, Toki, en iyisi. Neden senin yerine ben okuyorum? Sen söylemek zorundasın. Bu gözle hiçbir şey göremiyorum. Ah tabii ya, tamamen unuttum. Neden daha önce söylemedin? Pek iyi görünmüyorsun. Muayene olmalısın. İlk olarak slime'ları çıkaralım. Ah, bu iş biraz zor. Huggy'nin neler yaşadığını düşünmekten korkuyorum. Bunu nasıl yapacağım? Sanırım bu durumda acil durum kitine ihtiyacım var. Umarım bu tüylerini temizler. Dikkatli ol lütfen. Böyle daha iyi ama artık jileti kullanamıyorum. O yüzden atalım. Şimdi organlarını kontrol etmeliyim. Evet, hislere bakılırsa çok fazlalık var. Ameliyatsız yapamam. Üzgünüm, senin iyiliğin için. Ayrıca zaten bir şey hissetmeyeceksin. Korkuyorum. Bakalım midende ne var? Bu hayatımda gördüğüm en pis çorap. Yine de annemin seni nerede bulduğu düşünülürse şaşırtıcı değil. Burada başka bir şey daha var. Muz kabukları mı? Ciddi olamazsın. Diyetine hiç dikkat etmiyorsun. Sanki oyuncak değil çöp tenekesi. Değiştirmeliyim. Endişelenme, dolgularım var. Şişman görünmemen için bu kadar yeter. Geriye onu dikmek kaldı. İyileştikten sonra yepyeni görüneceksin.
Daha iyi misin? Şimdi ateşini ölçelim.
Yorgunum.
Sana tekrar bakmak istiyorum. Ah, salyaların çok akıyor ve nefesinde kötü kokuyor. Ayakkabılarımı atacağım. Ama önce dişlerini fırçalayalım. Oyuncağım kendine iyi bakmalı. Bu yüzden seni iyice keselemeliyim. Bu elmas polenli diş macunu dişlerini daha beyaz yapacak. Ağzını aç. Parlak bir gülüşe sahip olmak üzeresin. Pekala, iş bitti. Ama salya geçmiyor. Ah evet, elimde değil. Ama seni yakışıklı göstereceğim. Bu şık fiyonk zincirle koleksiyonun en trendi sen olacaksın. Ve tacın da gerçek taşlarla işlenecek. Boşuna oyuncakların kralı değilsin. Sanırım işim bitti. Ah mükemmel. En az sahibi kadar muhteşem görünüyor. Sen ve ben zengin olup dünyayı ele geçireceğiz. Burnuma şüpheli bir şekilde kötü kokular geliyor. En son ne zaman duş aldın?
Bir yıl önce.
Hamama girme sırası sende. Parlamak için kürkün lazım. O yüzden annemin şampuanını kullanalım. Tuhaf, dökülmüyor. Daha çok zorlayacağım. Ah doğru, muhtemelen bitmek üzere ve sadece dibinde kaldı. Annem bana yararlı bir numara öğretti. İyice sallamak için Meksika dansı derslerimi hatırlamam lazım.
Coştur bizi, canım börek istiyor.
Pekala, ikinci deneme. Tam düşündüğüm gibi. Su ılık. Mini banyona girebilirsin. Yıkandıktan sonra Hindistan cevizi gibi kokacaksın.
Suyun sıcak olduğuna emin misin? Koşarak atlayayım.
Tamam, bu sefer izin vereceğim.
Vuhu!
Yüzüne bakılırsa rahatlatıcı kafa masajını seviyorsun. Bu altın maske gerçekten harika. Bundan sonra hiç sivilcen olmayacak. Salyalar içinde. Seni hala ilk gördüğüm kadar seviyorum. Ama biraz bronzlaşmanın zararı olmaz. Kıpırdamadan uzan ve sıcaklığın tadını çıkar. Çok sıcak. Şimdi ne kadar bronzlaştığını görmek için listeye bakalım. Bu gölge olmaz ve bu da olmaz. Olamaz, bronzlaşamadın mı? Çok yazık. Çok güzel kokuyorsun. Kisimisi kesinlikle hoşlanacak.
Gerçekten mi?
Elbette.
Ameliyat izini nasıl saklarım?
Düşünmem gerek. Ah, özel kıl uzatma kremini kullanabilirsin. İşe yarayabilir.
Huggy Wuggy'nin göbeğine biraz sürelim ve yara izini kapatalım.
Aha, gıdıklandım.
Sanırım biraz beklemeliyiz. Vay, çabucak oldu, bayıldım. Yara izi hiç görünmüyor. Bu arada işe yarar bir şey buldum. Salatalıktan harika bütçeli göz bantları yapabiliriz. Böyle koy. Kırışıklık istemiyorsun değil mi?
Salata istiyorum.
Başka ne var? Aha, buldum. Çikolatayı niçin kullanabileceğini biliyor musun? Masaj sargısı.
Nefis.
Ama pek işe yaramayacak gibi. Pekala, hadi yiyelim. Bir saniye. Bonibonlar mı? Olamaz. Biri dolu paketi çöpe atmış. Bu şekerleri nasıl kullanacağıma dair harika bir fikrim var. Mükemmel gökkuşağı boyası olacaklar. Dostum, sıra dışı makyaj zamanı.
İlgimi çektin. Wednesday tarzı mı olacak?
Hayır, çok parlak bir şey. Şimdilik bunu başına koy.
Biraz korkmaya başladım. Aklına ne gelmiş olabilir bilmiyorum.
Şapkayı kafasına sabitlemem ve sonra bizi engellemesin diye fazlalığı kesmem gerek.
Pekala, hazırım.
Son dokunuş kaldı. İşte şimdi küvete girebilirsin. Şeker boyası oldukça organik.
Vay, gökkuşağında gibiyim.
Biraz zaman vermeliyim. Tamam, çık hadi. Vay, tahmin ettiğimden daha havalı.
Kendimi tamamen farklı bir canavar gibi hissediyorum. Hey, sorunun ne? Mia, sanki hipnoz altındasın. Uyan!
Vay, bu çok tuhaftı. Eski mavi tüylerine dönsen iyi olur. Oldu mu? Ah, şimdi daha iyiyim. Tarz değişikliğine ihtiyacın yok. Seni böyle daha çok seviyorum.
Aynı şey senin için de geçerli.
Ancak zaman zaman bir canavar için yoksulluk zor olabilir.
Üşüyorum.
Zavallı şey donuyor ve ondan ben sorumluyum. Boşuna kutuları saklamıyorum. Neden diğerleri bunun çöp olduğunu düşünüyor? O kadar büyük ki tam Huggy'ye göre. Hey, üzülme, sana sürprizim var.
Ne olduğunu öğrenmek için sabırsızlanıyorum.
Arkadaşıma oyuncak tarihindeki en rahat odayı yapmak için bu araçları kullanacağım. Yan duvarları ve tavanı keserek başlayayım. Buna gerek yok. Bu parçayı atalım. Sonraki adımlarımı düşünmeliyim. Burası özel köşe. Peki duvarları nasıl boyayacağım? Fazla boyam yok. Ah, harika bir fikrim var. Yardımcı olması için ellerimi kullanacağım. Onun odası küçük olmasına rağmen yine de benimki gibi olacak.
Mükemmel. Tasarımcı olabilirim. Ama yaratıcılığım daha bitmedi. Bakalım hala çizim yapabiliyor muyum? Huggy sıcağı sever, bu yüzden ona yaz manzarası yapmalıyım. Böğürtlenli çalılar olacak, onları seviyor. Ve ağaç da olacak. Başyapıtım bitti. Çok inandırıcı görünüyor. Ve dondurma çubukları da pencere çerçevesine dönüşecek. İşte böyle. Tek eksik kuşlar. Kutu kapağı mı? Huggy'nin yatağa ihtiyacı olduğu için bu işe yarayabilir. Kalemle çiziyorum ve ardından yatak yapmak için kartonu kesip katlıyorum. Ama bir şey eksik. Doğru, sushi çubuklarından aynı parçaları kesip yapıştırarak yatak ayakları yapacağım. Aa, sallanıyor. Tıpkı benimki gibi. En azından sorunun çözümünü biliyorum. Umarım Huggy Wuggy burada tatlı rüyalar görür.
Daha fazla bekleyemem. Ne yaptığını görmek istiyorum. Vay!
Dik otur, kıpırdama. Başlığı yapacağım. Yüz hatları aynı. Ah, neredeyse dişlerini unutuyordum. Bitti.
Vay, bu benim kopyam.
Sana yumuşak bir yatak, yastık ve bir de battaniye yaptım. Ah, yoruldum. Ara vermeliyim. Kapak ve bir sürü çubuğa ne dersin? İlham geldi. Şekli tutmaları için onları kapağın çevresine yapıştırdım. Ve cips kapağından masaüstü yaptım. Şirin bir komodin oldu. Halı odayı daha samimi gösterecek. Ve poşet sandalyeye tarz katacak. Burası da eşyalarının kuruyacağı yer. Peki ne düşünüyorsun?
Çok havalı, sağ ol. İlk defa kendi odam oluyor.
Bu oda çok basit ve çok sıkıcı. Lüks tasarım hakkında ne düşünüyorsun? Beğendim. Harika, o zaman alıyorum. Vay, hizmete bak. Yakında orada yaşayacaksın. Önemli olan yatağın rahat olması. Uyumayı seviyorum. Ben mobilyaları hazırlayayım. Rafları pencereye yaklaştırırsak iyi olur ve çiçeksiz asla olmaz. Tasarımın her detayı zenginlik çığlığı atıyor. Hiç şaşırmadım çünkü bu Meg. Blue bir oyuncağın sahip olabileceği en lüks odada yaşayacak. Boş görünmesin diye daha fazla dekor ekleyeyim. Mona Lisa'nın mini kopyası bile var. Ah, bu sürpriz. Gerçek bir mini kasa. Blue, hazineni ve paranı burada tutabilirsin. Her şey süper düşünülmüş.
Ayrıca bu sevimli kilim ve pufu da koyalım. Çok şirin değil mi? Eğer senin kadar küçük olsaydım burada kendim yaşardım. Bitti. Ama bir ayrıntı eksik gibi. Aa, biliyorum. Bu fotoğrafı neredeyse unutuyordum. Burada kendimi kral gibi hissediyorum. Sağ ol Meg. İyi iş çıkardın ve şimdi biraz uyumak istiyorum. İyi geceler Blue. Tatlı rüyalar. Sana içecek bir şey getirdim. Huggy Wuggy nereye kayboldu? Belki de kaybolduğu için korkmuştur.
Günaydın Mia.
Tanıdık bir ses.
Senin sayende iyi bir uyku çektim.
Aa, canavar! Ama nasıl bu kadar büyüdü? Aa, hayır. Bu krem kıl uzatmak için değil, Huggy Wuggy'nin büyümesi için miydi?
Nom nom nom. Korkma benden, ben senin arkadaşınım. Sana zarar vermem. Bana elini ver. Merhaba ufaklık.
Aa, aa, elektrik çarptı.
Her seferinde işe yarar. Şakalara bayılırım ve sen de yedin.
Ben de şakaları severim. Blue kahvaltı zamanı. Aa, nerede o? Belki başka bir yerde uyuyakalmıştır. Ya da uyanıp beni aramaya çıkmıştır. Onu bulmalıyım. Konağımızda kaybolmak çok kolay. Çalındı mı? Etrafa bakmalıyım ve son çare olarak polisi aramalıyım. Bugün ne kadar da güzelim. Ama bu da ne? Günaydın. Aa, nereye gitti? Biraz önce buradaydı. Biri geliyor. Kızım, iyi misin? Çığlık duydum. Neredesin? Meg kutunun altında mısın? Anne, iyi ki geldin. Ne oldu? Blue'nun oyuncağı canavara dönüştü. Sana aldığımız oyuncaktan mı bahsediyorsun? O zararsız. Ondan korkuyorum. Ya beni yerse? Eğer korkuyorsan seninle kalayım. Evet, zengin bir ailesi ve zengin bir hayal gücü var. Bakalım moda dünyasında neler olmuş? Annemin yanında korkmuyorum, o beni korur. Ah, yeni çanta koleksiyonu. Gökkuşağı arkadaşlarını kesinlikle kazanacağım. Çantamız mı damlatıyor? Bu gerçek mi? Yanlış yapıyorsun. Aa, korkma. Senin arkadaşınım ben. Sadece yardım etmek istedim. Oyunda mı? Evet, sana Green'den nasıl kaçacağını anlatayım. Dikkatle dinliyorum. Ah, ne tuhaf bir rüya. Ah, canavar! Hala rüya mı görüyorum? Ah, uyanmalıyım.
Sen benim en iyi arkadaşımsın. Oynamaya devam et, ben mutfağa gideyim. <laughs> Ucuz yırtık. Pekala, oyuna devam edelim mi? Kitabı yiyemezsin. Fazla kitabım yok.
Üzgünüm. En azından bir ısırık alayım.
Hayır, gidip biraz yemek getireyim. Hiçbir şey bulamadım. Pekala, al.
Sağ ol. Bir zamanlar zengin bir canavar olabilirdim. Ama Blue haksız bir şekilde zengin oldu.
En korkunç canavar yarışması şimdi başlıyor.
Hay aksi.
Canavarlar bile gerilebilir.
Gençken bir yarışmadaydık.
Defol, önümüze geçme. Aa!
Yemeğim.
Korktun mu ha? Biraz tuhaf.
Yakaladım.
Ah, beni kurtarın.
Bu kadar basit.
Yakaladım sizi ba.
Oyun oynuyoruz. Sizinle oynayabilir miyim? Aman tanrım. <laughs> Harikasın. Şurayı da düzeltelim.
Merhaba, evet, gösteri tüm hızıyla devam ediyor. Hey! Dur bir saniye. Ne? Aa, güvenlik, kurtarın beni. Planım işe yaradı. Zafer benim. Üzgünüm Huggy. Altın Çığlık ödülü ve en korkunç canavar statüsü Blue'ya gidiyor. Teşekkürler. Çok uğraştım. Ve sen Huggy, kıskanma.
Ama ben bundan daha korkuncum. İşte bu yüzden fakirim.
Adil değil. Bu ödülü hak ediyorsun. Geri alacağız. Birkaç dilim pizza daha alacağım. Ne?
Çok fazla yemiyor musun?
Büyüme çağında yani yemeli. İstediğin kadar ye.
Dikkatini dağıtmayalım.
Afiyet olsun. Bugün de doyduk. Hay aksi, üzgünüm. <laughs> İyi ki annem görmüyor. Yoksa harçlık vermezdi. Sorun değil. Ben de zenginim. Paylaşabilirim. Vay harika. Bu kadar parayı nereden buldun? En korkunç canavar yarışmasını kazandım. Nasıl oldu anlat bakalım. Uzun zaman önceydi. Huggy Wuggy ile yarıştım ama kimse ondan korkmuyordu. Ne kadar denerse denesin kimse ondan korkmuyordu. Ama diğeri tam tersiydi. Aa, beni yeme.
Kapana kısıldınız. Maç yapıyoruz.
Sizi yeneceğim. Çok kolaydı. Harikasın. Bu konuda profesyonel olduğunu bilmiyordum. Aha, bu yılın turnuvası yaklaşıyor. Yine yarışacağım.
Endişeliyim.
Ödülünü geri almayı kendine borçlusun.
Tek yapmam gereken kılık değiştirmek.
Vay, bu çok hızlıydı.
Artık kimse beni tanımayacak. İşte ödülüm. Benimle geliyorsun. Şimdi saklanmalıyım. Görünmemeliyim.
Hırsız nerede? Her şey yerli yerinde. Ama neden Huggy Wuggy oyuncağı var? Daha önce hiç olmamıştı ve burada bırakmazdım. Ezik hırsızlar kaçarken unutmuş olmalılar. Turnuvaya hazırlanmalıyız.
Aha, tam bir fiyasko, başaramadım.
Üzülme. Bu yılın turnuvasını kazanacak ve ödülünü alacaksın. O yüzden hemen çalışmaya başlayalım.
Evet.
Kurbanlarına yetişmek için daha hızlı koş. Pratik yapalım. Hazır ve başla. Daha hızlı, dayanamıyorsun. Görünüşe göre zengin olmak seni tembelleştirmiş. Ama halledeceğiz. Beni korkut. Buna da çalışmalıyız.
Kesinlikle daha fazla korkutacağım. Ah, işte Mia geliyor. Bu.
Yetersiz. Beklenmedik bir anda yapmalısın. Aksi takdirde oyuncağından farkın kalmaz.
Tekrar deneyelim. Saklan.
Beni saklayıp korkutması gereken kişi sensin. Devam et.
Burası iyi bir yere benziyor.
Geliyorum. Ne yapıyorsun? Seni görebiliyorum. Burası kötü seçim. Daha iyi saklan. Bekleyeceğim.
Mia'yı hayal kırıklığına uğratmamalıyım.
Neden bunları yedi?
İşte buradasın.
Aa, çok korktum. Aferin. Bence yarışmaya hazırsın ve kazanacağına eminim. Bu da benim sana hediyem. Benim için her zaman bir numaralı canavarsın. Canavar yarışmasına hoş geldiniz ve bu yıl canavarlar birbirlerini korkutacaklar. Blue, sen kazanacaksın. En iyisi Huggy Wuggy.
Vakit kaybetmeden en yakın arkadaşımın tavsiyesini dinleyeyim.
Acaba ne yapıyor? Ben de gideceğim. Nereye kaçtı? Hey, Huggy'yi gördün mü? O zaman sessiz ol. Her yere baktım ama hiçbir yerde yok. Aa, biraz dinleneyim.
Sadece doğru anı beklemelisin. Şimdi tam zamanı. Ha! Yakaladım.
Pekala, kaybettim. Meg çok üzülecek.
Hak ettiğim en korkunç canavar unvanımı geri aldım.
Para ve altın çığlık ödülü Huggy Wuggy'ye gidiyor.
En iyi arkadaşım Mia sayesinde onsuz yapamazdım.
Bir sonraki yarışma için daha çok çalışmalıyım.